Dediğimizde evet. Şimdi ikisi de bir bağlanmış olması gerekiyor. Hem YouTube'dayız hem Kick'teyiz.
Hemen Kick'e bakıyorum. Şu an YouTube'dayız, o kesin.
Tamam. Şu an Kick'e de girdik sanırım. Kick bağlantımızı da yapıyoruz.
Gözükmüyor abi.
Ah.
Bir gir çık yok.
Ah. Canımcığım.
Ne yapıyorsunuz?
İyi yavrum, sen ne yapıyorsun?
Ne var yok?
İyi. Sende ne var ne yok?
Hiç öyle bir geldim şeye bir bakayım dedim ya, turluyorum sahilde.
İyi yapmışsın.
Müzik falan mı yapıyorsun?
Yok şey, YouTube'da şu an canlı yayına giriyoruz. Deneme yapıyoruz tabii şu an.
Aa, süper.
Şu an bir deneme yayını yaptık. Yapıyoruz.
Tamam, şey yapın.
Kick'te de yapıyoruz şu an. Aynı anda şeyi hazırlıyorum.
Süper. Bir yardımcı olalım.
Şurada Kick ve YouTube'da şu an ortak canlı yayındayız. Şimdi TikTok'u da
Evet.
Başlamadan.
hazırlayacağız. Yok yani şey, şu an deneme yayını yapıyoruz.
Ha, süper. E yayalım, şey yapalım.
Evet abi, yayındayız.
Yayacağız.
Değil mi? Ben ne elimden gelen neyse yapalım.
Elinden gelen, gel otur.
Yaymak için.
Hazır gelmişken buraya.
Yani yayına çıkmayayım da kenarda oturayım. Abi köpek orada mı?
Yok canım. Yok burada. İçeride köpek olmaz bizde.
Ne yapıyor şu an köpek?
Dışarıda şey
Ha. Ya da siz yayın yapın. Bana linkini falan atın. Ben şey yapayım. Arkadaşlara falan atayım.
gelmişken otur, daha niye gidiyorsun?
Yok ya, rahatsız etmeyeyim işte, ilk yayınınız.
Estağfurullah hocam, ne yani? Yok, şu an deneme yapıyoruz.
Ha, İzleyeyim ben de.
Şu an yayın yok. 20 dakika sonra yayın açılacak.
Şu an deneme yapıyoruz. Daha şeyde, yayında değiliz.
Tabii tabii, ben şey yapayım.
Deneme.
Siz çalışın.
Tamam.
Ben bozmayayım. Siz bana link atın.
Estağfurullah. Tamam. Tamam canım benim.
Tamam. Nasıl atacaksın? Instagram'dan at.
Instagram'da atarım.
Tamam, bekliyorum, izleyeceğim.
Tamam. Abi bir dakika. Benim numaram yok mu sende? Benim numaram niye yok senin?
Geçen arayacaktım seni de. Yok, evet.
Bir mesaj at da numaralaşalım.
Hadi iyi yayınlar.
Hadi teşekkür.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi görüşürüz.
İnşallah burası milyonlar olur.
Sağ ol. Olur olur. Hadi sağ olasın. Sayenizde. İyi bak kendine.
Tamam.
Otursaydın keşke ama ya.
Ya siz şey yapın ya, ilkiyle bozmayın. Hadi bay bay.
Eyvallah. Hadi görüşürüz.
Abi şu an tek sorun şey YouTube açık, Kick açık, YouTube'da mesaj atamıyor.
Ne? YouTube'da mesaj mı atamıyoruz?
Evet.
YouTube chatimiz yok. YouTube chatimiz. YouTube chatimiz.
Abi YouTube chat şu an senin önündeyse aslında YouTube chat'ten sen bir şey yazsan.
Az bir dakika ya. Burayı niye kapatıyorum ki ben? Ney?
YouTube chat eğer senin şu an önündeyse YouTube chat'e bir şey yazsan belki öyle olabilir.
Ah, YouTube chatimde ben burada ama onda henüz bir şey yapamıyorum. Daha fazla bilgi diyor. Yeni etkin takipçiler diyor.